Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Kick takipçi nasıl atılır, nasıl Kick'te takipçinizi yükseltebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikli olarak bir kanal seçiyoruz arkadaşlar. Bu kanalı seçtik. Burada bakıyoruz yüz otuz dört takipçisi var. Sonra sitemize giriş yapıyoruz. Sitemize giriş yaptığımızda kaydımızı yapıyoruz. Kayıt tam, kaydımızı tamamladıktan sonra da hesabımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ana sayfamız bu şekilde. Burada bakiye ekle kısmı önemli. Fiyat listesi önemli. Yeni sipariş ve siparişlerimiz önemli. Gerisine de bakarsınız zaten. Buradan gelip Instagram var, işte TikTok var, YouTube var, Twitch var, Kick var, Facebook hepsi var, bakarsınız. Biz buradan Kick takipçi atacağız. O yüzden Kick takipçiye tıklıyoruz ve bir tane servis var. Günde bir K, bir K atabiliyoruz. Bunu seçiyoruz. Sonra geliyoruz. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Bunu kopyalıyoruz. Sonra gelip buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Buraya yüz seksen bir yazıyor da bin tanesinin fiyatı o arkadaşlar. Biz mesela bu arkadaşa on tane atsak bir lira seksen bir, bir lira seksen bir kuruş yapıyor. Sonra bunu geliyoruz, sipariş ver diyoruz. Sistem bu kadar. Tabii siz sipariş vermeniz için bakiyeye ihtiyacınız var. Bakiye yükleye tıklıyorsunuz. Buradan kredi kartı, buradan da havale ile ödeme yapabiliyorsunuz. Öncelikle havale ile yapacaklar için konuşuyorum. Bu I B A N'a ve bu isim soy isme istediğiniz miktarı atabilirsiniz. Minimum on T L olmak üzere. Sonra gelip buraya yatırdığınız miktarı ve isim soy isminizi yazıyorsunuz ve ödeme bildirimi yapıyorsunuz bir kere. Biz de gün içerisinde onaylıyoruz. Buradan da kredi kartı ile de ödeme yapabilirsiniz. Anında onaylanıyor. Bakiye bonusu da unutmayın. Şimdi bu arkadaşa e, biz takipçi kaç attık? on tane attık değil mi? Bakın takipçiler geliyor. İlk başta yüz otuz dört takipçiydi. Şimdi yüz otuz altı olmuş. Gene yenileyelim. sekiz olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem bu şekilde hızlı çalışıyor. Burada e, kontrol edebilirsiniz siparişinizi. E, on tane attık. Başlangıç yüz otuz dört ya da yüz otuz beşti. E, bu şöyle sağa çekeceksiniz. Telefondan daha rahat bakılır bunlara. Bir daha yenileyelim arkadaşlar. yüz kırk olmuş. Yani yüz kırk beş olması lazım. Bakın geliyor, görüyor musunuz? Bu şekilde Kick takipçi alabilirsiniz. Başkalarına da atabilirsiniz. Satışını da yapabilirsiniz. Gayet uygun fiyatlardan hizmet sunuyoruz. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.